SAMM Market'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Raspberry Pi üzerinde gerçek zamanlı obje algılamayı nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Birçok alanda uygulanabilirliği olan bu teknoloji Google'ın TensorFlow kütüphanesi sayesinde mümkün oluyor. TensorFlow, Google tarafından geliştirilen ücretsiz ve açık kaynak kodlu bir yapay zeka ve makine öğrenimi yazılım kütüphanesi. Onunla bilgisayarı belirli işlerde eğitebiliyoruz ve normalde çok uzun sürecek bazı tür işleri daha hızlı ve verimli yapabiliyoruz bu sayede. TensorFlow'un uygulama alanlarından biri de gerçek zamanlı obje tespiti ve bu videoda bu gerçek zamanlı obje tespitini Raspberry Pi dört ile nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bu gerçekten çok yüksek bir işlem gücüne ihtiyaç duyuyor. İdeal olan bu işin makine öğrenimi algoritmalarının kullandığı türden komutları çok hızlı çalıştırabilen A S I C adı verilen özel yongalarla yapılması. Fakat basitleştirilen ve işlem gücü azaltılan Tensor Flow Lite versiyonu sayesinde yavaş da olsa Raspberry Pi dörtte kullanabiliyoruz bunu. TensorFlow veya makine öğrenimi hakkında bilgisi olmayanlar için baştan şunu söylemek istiyorum. TensorFlow kütüphanesi ayrı, TensorFlow eğitimi ayrı bir şey. TensorFlow tek başına çalıştırdığınızda herhangi bir objeyi algılayabilecek kapasiteye sahip değil. Onu eğitmemiz ve hangi objenin ne olduğunu ona söylememiz gerekiyor. Bu da başlı başına ayrı bir video konusu zaten. Ama neyse ki internette hazır TensorFlow eğitim modelleri bulunuyor ve bunları indirerek belirli sayılarda objeleri algılayabiliyorsunuz. Videomuzda hem TensorFlow'u Raspberry Pi dörde nasıl kuracağınızı hem de Google'ın insan, araba, işte cep telefonu gibi seksene yakın objeyi tanıyabilen örnek TensorFlow Lite eğitim modelini indirip çalıştıracağız. İhtiyacımız olan donanımla başlarsak tabii ki bir Raspberry Pi dört öneriyorum. Bu projeyi Raspberry Pi üç ile de yapmanız mümkün fakat hız aşırtılmış bir Raspberry Pi dörtte bile beş F P S'de çalıştığı düşünüldüğünde bence Raspberry Pi dört daha doğru bir seçim. İkinci olarak bir kameraya ihtiyacınız var. Bu bir webcam olabileceği gibi Raspberry Pi kamerası da olabilir. Ben de hali hazırda kullandığım Raspberry Pi V iki kamera modülü vardı, onu kullandım. İsterseniz daha güncel H Q veya son çıkan V üç kamera modülünü de kullanabilirsiniz. Taze bir Raspberry Pi full kurulumuyla başlamanızı öneriyorum. S D kartı yazıp Raspberry Pi'ye taktıktan sonra güncellemeleri unutmuyoruz ve bunun ardından TensorFlow kurulumuna hazırız. İlk önce kurulumu yapmamızı sağlayacak olan script'i GitHub'dan indiriyoruz. Onu da bu komutu konsola yazarak yapıyoruz. Bu komut script'i indirecek fakat görebildiğiniz gibi çok uzun bir klasör ismi yaratacak. Dolayısıyla klasörün adını T F Lite bir olarak değiştirip klasörün içinden çalışmamızı sağlayacak olan şu komutu giriyoruz. Rehberin geri kalanı boyunca bu slash home slash pi slash T F Lite bir dizinin içinde çalışacağız. Şimdi Türkçe'ye sanal ortam olarak çevirebileceğimiz Virtual Environment uygulamasını kuracağız. TensorFlow'u kendi sanal ortamında çalıştırmamızın sebebi Raspberry Pi'ımızda hali hazırda kurulu olan paketlerle çakışmasını engellemek. Virtual Env uygulamasını kurmak için konsola bu komutu yazıyoruz. Ve sonra da sanal ortamın adını değiştirmemizi sağlayan şu komutu yazıyoruz. Şimdi ortamı aktif kılmak için yazmamız gereken komut da bu.
Sanal ortamın aktif olduğunu satır başındaki parantez içindeki T F Lite bir tire end'den anlıyoruz. Evet, TensorFlow'u kurmak için uygun ortamı yarattık. Şimdi TensorFlow'u, OpenCV'yi ve TensorFlow'un çalışmak için ihtiyaç duyduğu diğer yazılım paketlerini kurabiliriz. Bunun için ekranda görmekte olduğunuz komutu yazıp bir kahve hazırlamanızı öneririm. Çünkü dört yüz megabayta yakın bir indirme ve uzun bir kurulum olacak. TensorFlow yüklendiyse neredeyse hazırsınız. Şimdi bir algılama modeli yüklememiz gerek. Bu model TensorFlow'a neyi algılaması gerektiğini ve o şeyin adının ne olduğunu söylüyor. Videonun başında da belirttiğim gibi Google'ın seksen kadar objeyi algılayabilen örnek modelini kullanacağız biz. Önce bu modeli yazdığımız komutla indiriyoruz. Sonra da bu komutla istediğimiz klasöre çıkarıyoruz. Az önce oluşturduğumuz klasörün içine girip dosyalara bakarsak iki dosya göreceğiz burada. Bunlar obje algılama verisini ve söz konusu objelerin isimlerini içeren dosyalar. Siz de kendi obje algılama modelinizi yaratıp TensorFlow'u belirli objeleri algılaması için eğitebilirsiniz. Örneğin bir fotokapan yapmak istiyorsunuz ve kameranın sadece belirli türde hayvanları algıladığında bundan haberdar olmak istiyorsunuz diyelim. Sisteminizi sadece ayıları algılayacak bir şekilde eğitebilirsiniz mesela. Evet, algılama modeli son adımımızdı ve bununla birlikte TensorFlow'la obje algılamayı çalıştırmaya hazırız. Terminale bu komutu yazarak TensorFlow'u çalıştırabiliyoruz. Görebildiğiniz gibi ben farklı ev objeleriyle test ettim. Algılatmayı başardıklarım arasında öncelikle tabii ki kendim, saksı bitkim, kumanda, cep telefonu, saç kurutma makinesi ve sandalye gibi objeler oldu. Sadece teoride mi işe yarıyor yoksa pratik kullanım alanları da var mı derseniz evet, beş F P S'de çalıştığı için çok kritik uygulamalarda güvenilir olmayabilir ancak TensorFlow'la obje algılamaya giriş ve sistemin nasıl çalıştığını öğrenmek için biçilmiş kaftan diyebilirim. Evet arkadaşlar, bununla birlikte videomuzun sonuna geldik. Ben Çağan Çelik. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğene tıklamayı ve bize destek olmak için abone ola tıklamayı ihmal etmeyin. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.